Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Bugün ben tavuk döner yapacağım. Ekmek arası dönerimiz var. Kız kardeşim burada, onun çocuklarına yapacağım. Şimdi tarifimize geçelim. İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Tarif. iki kilo tavuk göğsü var. Baharatlardan kekik, karabiber, kırmızı pul biber, sumak, köri, bir de köri. Altı çeşit baharat. Onu kabımın içerisine aldım. Bir su bardağı süt. Bir su bardağı da sıvı yağ. Eksik gelirse yine koyabilirim. Şöyle iki soğan. Bunları rendeleyeceğim. Suyunu çıkaracağım. beş altı diş de sarımsak. Şöyle bir yemek kaşığı da tuz. Bir yemek kaşığı da salça. Bunları hepsini burada karıştıracağım. Şimdi önce soğanlarımı rendeleyeyim, suyunu çıkarayım. Sarımsağla soğanı rendeleyeceğim ama soğanın suyunu koyacağım. Bozasını koymayacağım. Şöyle limon, e, soğanın suyunu sıktım. Bir su bardağından iki parmak aşağıya. Sarımsakları da rendeledim. Bunları da aldım sosun içerisine. Şimdi bunları bir çırpayım şöyle. Bunlar kenarda beklesin. Ben tavukları döner gibi ince ince, çok ince şöyle. Aynı döner, e, pişmiş dönerin kesimi gibi ince ince. Çünkü ekmek arası yapacağım için döner gibi yapmam lazım. Yaprak döner. Bıçağım kesiyor zaten, güzel kesiyor. Kemik mi var?
Bakın inceliğine bakın. Çok ince. Doğradığınız zaman çok ince olması lazım yaprak dönerin. Sosumun içerisine alıyorum. Bunların hepsini ben aynı şekilde ince ince, kalın doğrarsak döner olmaz. Çok ince yapmamız lazım ki dönerin yerini alsın. Aynı tadı yakalayalım. Bunları ben hepsini doğrayayım. Şimdi hepsini doğradım. Ben bunları güzelce yoğuracağım. Bir iki saat dinlenecek. Şöyle yoğurun. Baharatların içine alsın. Çok da güzel koktu. Bu şimdi iki üç saat dinlenmesi lazım ki o sütünü, yağını, soğan suyunu, baharatların içine alsın. Şimdi bunun ağzını kapattım. Dolapta bekleyecek. Şimdi dönerim oldu. Bekledi dolapta. Tam dört saat bekledi. Şimdi tenceremin altını yaktım. Bunu yarısını bu tencereye alacağım. Yarısını da başka tencereye. İki yerde yapmam lazım. Çünkü döner olduğu için. Şöyle yarısı burada. Bu kaldı. Bunu da başka tencereye alacağım. İki tavada yapacağım. Dönerimin yarısını da ayrıyeten hemen tavada, başka tavada, yarısı da burada.
Bunu şimdi karıştırmayacağım hiç. Altı mühürlensin. Sonra alt üst edeceğim. Şöyle yakına da alayım. Dönerim. Şöyle bir çevireceğim. Mühürlendi altı. Üstü de mühürlensin. Bunu da çevireyim. Alt üst. Dönerim kavruldu. Çıtır çıtır ediyor. İyice kızarsın. Öyle altını kapatacağım. Şimdi ben soğan söğüş yapacağım. İnce ince soğan söğüşümü yaptım. Şimdi limonları sıkacağım. Şöyle bir yemek kaşığı da isot attım. Normal bir kaşık da tuz. Bunu iyice yoğuracağım. Yani birbirine güzelce limonu falan, tuzu, isotu alsın. Söğüş soğanımı yaptım. Şimdi de kıvırcık, salatalık, domates. Onları da söğüş gibi doğrayacağım. İyice yıkadım, kabuklarını soymuyorum. Domatesleri de aynı şekilde söğüş doğrayacağım. İnce ince.
Dönerler de kızardı. Bunları servis tabağına alayım.
Yanı duydun ya, o zaman belli oluyor.
Kıvırcığımı da hazırladım.
Bilmem aldım.
Söğüş salatamdan domatesim. O da soğan. Dönerlerim kızardı ikisi de. Bakın siz de çıtır çıtır ediyor. Bakın arkadaşlar, sesini duyuyorsunuz. Çok harika. Aynısını sizler de yapabilirsiniz evinizde. Suyu falan yok. Şimdi yap tavaya çıtır çıtır ediyor. İyice kızarsın.
Öyle verince belli oluyor.
Aynı döner gibi. Dönerlerim tamam. İyice kızardı. Bakın arkadaşlar, siz de görüyorsunuz hemen hemen yanma üzerine. Bakın. Bunun da altını kapatıyorum. Ekmek. Ekmeğin ortasını açtım. Şöyle. Şimdi buna soğan koyacağım alt kısmına. Söğüş yaptığım soğanlardan.
Ne yapıyorsun lan yalan?
Şöyle koydum.
Yalama tablosu.
Üzerine döneri şöyle bolca. Bakın. Arkadaşlar, aynısını sizler de yapın. Canınız çeker biliyorum ama isterdim sizlere de yemesini burada olup da. Şöyle üzerine domates bir sıra. Ara ara şöyle söğüş domates. Şöyle salata da bir iki tane şöyle boşluklara koyun. Kıvırcıktan şöyle bakın birer parça. Bakın arkadaşlar, içi dolu dolu oldu. Şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar kapattıktan sonra bu ekmeğimizi ortadan ikiye kestik. Ekmeğimizi kestikten sonra arkadaşlar şöyle ikiye kestik ya, şu tabağımızı alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımda kalın. Songül şefinizi unutmayın. Sizler için döner bile yaptım. İnan ki aynı nasıl dönerden kestirirseniz inan ki aynısı. İki tavada yaptım. Tabi bir yanda koymayın. Azar azar ayrı ayrı tavalarda yapın. Ama azlıksanız benim buraya iki kiloydu. Siz yarım kilodan yapabilirsiniz. Bir kilodan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın.
Onun için ben iki tavada yaptım. Böyle olması e, yapışsın dibine, böyle kızarsın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni unutmayın. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izleyin. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.